Merhaba arkadaşlar. Bugün Ormanya tesislerine geldik. Burası e, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından organize edilmiş ve e, halkın hizmetine sunulmuş bir yer. Şurada hemen gördüğünüz yan tarafında karavan için yerler var. Yani bu çektiğim videoyu kampçı ve e, çadırcı arkadaşlar, karavancı arkadaşlar iyi izlesinler. Bilgiler vermeye çalışacağım. İyi seyirler diliyorum. Şansına bugün e, çadırcı arkadaş yok ama karavancı arkadaşlar bayağı yoğunlukta. Karşıda gördüğünüz tuvaleti bay bayan için. Merhabalar.
Şimdi Ormanya'nın içine gireceğiz ama önce Hobbit evleri var. Ee, onları göstereceğim. Ondan sonra hayvanat bahçesi ve diğer etkin alanlarını göstereceğim. Bunlarımı aldım. Buraya getirdim. Burası neresi kızım?
Orası Ormanya.
Ormanya mı?
Ormanya'ya geldik, oturuyoruz, çekim yapıyoruz. Böyle olsa olsa yaparız işte şimdi.
Maskelerimizi takıyoruz değil mi?
Evet takıyoruz ama mikrop bitseydi iyi olur.
Şimdi ben de kaşınıyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Kaşınıyorum.
Kaşımayı bırak. Şimdi söyle bakalım, burada ne görmek istiyorsun?
Hmm, bir park.
Sen ne görmek istiyorsun Elif?
Bir gül.
Orada Hobbit evlerine gidelim mi?
Hobbit elli iki. Gitmeyelim.
Şimdi bu çekimlerde zaten Hobbit evleri görünecek. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Sene. Adamım bile yürüyor ya.
Hobbit evlerinin evlerinin bulunduğu bölgede bulunuyoruz. Çocuklardan çok büyüklerin rağbet gösterdiği bir yerdir burası.
Hobbit evlerinden ayrılıyoruz. Görüşmek üzere. Şimdi botanik yolunda geziyoruz. Maskemizi de taktık. Ee, dün kayıt esnasında C D kartı kaybettik. Tekrar çekim için bugün yine Ormanya'ya geldik. Çok zengin bir tabiat örtüsü var. Yalnız hayvanlardan bazıları sanırım eksilmiş. Ama bu birkaç tane de hayvan getirilmiş buraya. Görsel olarak.
Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down?
The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I were safe and sound. Can we just slow down? For you and I were safe and sound. We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us. In front of us. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I were safe and sound. Can we just slow down? Can we just slow waste another day? Eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, it's not like we need them. Safe and sound.
Bizim eşekler bile düşünülmüş burada. Eşek bile var. Ama bunlar özel eşek tabii.
Burada bir de lemur var. Yeni yavrular. Keçilerin yeni yavruları. Buranın da ahır abisi bu ama benden gizleniyor. Bakın.
Evet dostlar, bugün Kocaeli'nde Ormanya'daydık. Ormanya'da elimizden geldiği kadar bazı e, bölümlerini tanıtmaya çalıştık. Burası büyük bir alan. Hayvanat bahçesi de var. Fakat tabii ki hepsini tanıtma imkanımız olmamış olabilir. Kusura bakmayın. Burayı birkaç arkadaş daha e, tanıtmaya çalıştılar. Video çektiler. Burası hemen Ankara İstanbul e, karayolunun kenarında. Eğer yolunuz düşerse geçerken bir yarım saat, bir saat uğrasanız tahmin ediyorum ki devamlı müşterisi olursunuz buranın. Sadece araç park alanlarını ücretli yapmışlar. Ee, diğer yerler e, güzel, hala da bakımlı, sürekli bakım yapılıyor. Hizmet elemanları devamlı çalışıyor. Vardiyalı şekilde. Bildiğim kadarıyla e, haftada bir gün e, burası kapalı oluyor. Pazartesi olması lazım. E, pazartesi günleri burası kapalı oluyor bildiğim kadarıyla. Ama yan taraflarında e, pikniğinizi, dinlenmenizi yapabilirsiniz. Yani alan mevcut. Ayrıca çadır e, ve kamp alanı, alanı var. Size e, orayı da gösterdim. Orada ise e, ücretsiz. E, sadece bir form dolduruyorsunuz. E, elektrik, su, e, mutfak e, alanı gibi yerler bedava. E, tertemiz, sürekli bakım, bakım yapılan bir yer. İnanın ben e, çok e, yerleri dolaşıyorum. E, fakat böyle bakımlı güzel bir yer görmedim. Objektif olmak gerekirse. O yüzden yakınsanız buraya çocuklarınızı özellikle getirin. Doğayla iç içe olmasın. Doğanın ne demek olduğunu öğrensinler. O betonların arasından çıksınlar. Betonların arasında çocukların deşarj olma imkanı yok. Burada sosyal aktivite yapabilecekleri oyun alanları var. Büyükler için de var. Ee, ve güzel bir gün geçirirsiniz. Ben size tavsiye ediyorum.
Şimdilik bu kadar diyorum. Ee, yeni videolarda buluşmak üzere. Fakat e, sizden bir ricam var. Videoyu beğenmenizi ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum.